X kare artı 4x artı 10 eşittir 0 denkleminin köklerini bulunuz demiş. Arkadaşlar, bu kök bulma olayında diskriminant kullanabilirsiniz ya da tam kare tamamlama yapabilirsiniz. Ben bu soruda tam kare tamamlamayı kullanacağım. X kare artı 4x artı 4 ifadesi x artı 2'nin karesidir. Burada 10 yazdığı için artı 6 yazıyorum, eşittir. 0 yazdım. O zaman x artı 2'nin karesi eşittir eksi 6 oldu. Bu denklemin normalde reel sayılarda bir çözümü yok. Ama karmaşık sayılarda şöyle bir çözüm yapılabilir. X artı 2 karekök eksi 6 olabilir ya da x artı 2 eşittir eksi karekök eksi 6 olabilir. Eksi 6 karekök içindeyse arkadaşlar bunu kök 6 i şeklinde ifade edebilirsiniz. Burada da yine eksi kök 6 i şeklinde yazabilirsiniz. O zaman bizim köklerimiz kök 6 i eksi 2, diğer kökümüzde eksi kök 6 i eksi 2 olarak bulunmuş olur.